Ben Güler İsmailoğlu Ege ve işte 11 Mart 2023'ten kalanlar. Yüksek Seçim Kurulu 36 partinin katılacağı seçimlerde 14 Mayıs'taki oy verme işleminin 8'de başlayıp 17'de sona ereceğini bildirdi. Seçim tarihinin netleşmesinin ardından ittifak arayışları da hız kazandı. AKP, MHP ve Büyük Birlik Partisi'nin ardından Hüdapar da Cumhur İttifakı'na destek vereceğini açıkladı. Ata İttifakı ise Zafer Partisi, Adalet Partisi, Doğru Parti, Türkiye İttifakı Partisi ve Ülkem Partisi'nin birleşimiyle kurulacak. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın açıklamasına göre Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı da eski MHP Milletvekili Sinan Oğan olacak. Bu açıklamanın ardından Doğru Parti ittifaktan ayrıldı. DSP ise seçimlere herhangi bir ittifak çatısı altında değil, tek parti olarak katılacağını açıkladı. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Yavaş'la birlikte deprem bölgesini ziyaretlerini sürdürüyor. Kılıçdaroğlu, Kahramanmaraş'ın Nurhak ilçesinde depremzedelerle bir araya gelirken kendisi için atılan "Halkın Umudu Kılıçdaroğlu" sloganlarını eliyle sus işareti yaparak engelledi. Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatını kaybedenlerin sayısı 47.975'e yükseldi. Öte yandan Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü depremzedeler için bir duyuru yayımladı. Buna göre başka bir il veya ilçeye taşınan veya aynı ilde prefabrike ev, yurt, konteyner gibi geçici yerlerde barınan depremzedeler adres beyanlarını 17 Mart saat 23.59'a kadar yapabilecek. Kızılay'ın depremin ardından çadır satışı yapmasına tepki gösteren Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu bugün katıldığı bir televizyon programında "Kızılay'a hiçbir surette ne yardım ederim ne de yardım edilmesini teşvik ederim. Kızılay'a kan bile vermem" dedi. Ehliyet ve trafik cezası borcu olanlar dikkat! 14 milyondan fazla kişinin 521 milyar liralık borcuna yapılandırma imkanı sağlayan teklif yasalaştı. 31 Aralık 2022 öncesi borçlar 48 taksitte ödenebilecek, 2000 liranın altı borçlarsa silinecek. Ayrıca ışık ihlalleri, hız, park cezası, emniyet kemeri, emniyet şeridi ihlali gibi sebeplerden trafik ceza puanı dolan sürücülerin ehliyetleri de iade edilecek. İstanbul'un bazı ilçelerinde etkili olan sağanak ve kuvvetli rüzgar nedeniyle kara ve deniz yolu ulaşımında aksamalar yaşandı. İzmir'in Dikili ilçesindeki sağanak nedeniyle de yollar göle dönerken araçlar trafikte mahsur kaldı, iş yerlerini su bastı. Ege Denizi'nde rüzgar yarın da fırtına şeklinde esecek. Yarın afet bölgesinde de fırtına beklendiğinden vatandaşların dikkatli ve tedbirli olmaları isteniyor. Acil durum ilan edilen Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde dün başlayan aşırı yağış ve fırtınalı hava dalgasında 14 kişi hayatını kaybetti.
Rusya'da televizyon ve radyo yayınları yaklaşan bir nükleer saldırı uyarısıyla kesildi. Vatandaşlardan radyasyon hapları almaları, gaz maskesi takmaları ve en yakın nükleer sığınaklara gitmeleri istendi. Rusya Acil Durumlar Bakanlığı ise durumun radyo istasyonları ve televizyon kanallarının sunucularının hacklenmesinden kaynaklandığını açıkladı. Hindistan'da H3N2 virüsü kaynaklı ilk can kayıpları kayda geçti. Gribe neden olan H3N2 influenza virüsüne Hindistan'ın Karnataka eyaletinde rastlandı.
Kısa ve doğru haber için POL Haber'i takip edin.